Bu yapıştık buranın.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Alışveriş vlogumuzun ikincisini çekiyoruz.
Anne işte burada.
Afoş arkadaşlara merhaba de.
Şeyi burada.
Evet, atıştırmalıklarından sarıyı almak istiyor ama.
Yok anneciğim, biz diğerlerinden alıyoruz. Gel.
Anne yapıştık yerde.
Gel bakalım.
Yapıştık.
Al. Bu senin cipsin.
Yapıştık. Yapıştık yerde.
Gel bakalım, buraya bakalım Afoş.
Buraya mı bakalım?
Yapıştık. Ha, stickerlar oradaymış. Gel. Gel oradan gidelim. Gel buradan gidelim. Gel. Gidelim bakalım. Evet, Afoş Hanım şu anda arkadaşlar yapıştık arıyor kendine.
Anne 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 anne.
Boyama kitabı buldu.
Aa, bakabilir miyim? Nino'ya mı o?
Evet, Niloyalı pardon.
Bakalım.
Hayır.
Tamam, ben sana
Ama bu çok güzel.
İstemiyorum.
Beraber yapabiliriz.
yapış, yapışkanlı da bulacağım.
Bunu ben alayım mı sana?
Hayır.
Bekle, yapışkanlı da bulacağım.
Dur, yapıştıklıkları da bulalım. Arkadaşlar Nino'ya boyama kitabı. Bunu sizin için alacağız. Afoş'la beraber boyayacağız.
Hayır, o yapıştık değil.
Tamam, yapıştıklarından da alalım.
İstemiyorum onu.
Diğerinden de alalım. Olmaz mı?
İşte burada bir çıkartma kitabı buldum ama bakalım.
Aa, çok güzel. Bakayım, göster.
İstemiyorum onu.
Bak, ahtapotlu.
Hı, hı, İstemiyorum.
Ama yapıştık işte. Ver bakabilir miyim? Bak. Bak, bunların hepsini alıp yapıştıracağız.
Hayır, yapamıyorum.
Bak, buralara yapıştırırız.
İstemiyorum.
Güzel olmaz mı?
Güzel olmaz.
Neden?
O, o.
Bence güzel olur. Alalım.
Hayır. Ama, ama.
Tamam. <laughs> Tamam, onları ben alacağım. Ben yapıştıracağım. Tamam, ben yapıştıracağım.
Yapıştırmayayım.
Bu ne?
Aa, her şeyi alıyorsun sen.
Bunu, bunu alalım mı?
Yapıştık mı onu?
Hı hı.
Ver bakayım, ver. Şunu ver.
Al bakalım. Verir misin?
Bağırma, bağırma, verir misin de. Bak yine bu şekilde. Bakabilir miyiz? Bize göstermeyecek misin? Ama niye böyle davranıyorsun? Hı? Bunlar benim.
Onlar benim yesim. Ver şunu ver.
Ah. Ama böyle davranmadığını, neden davrandığını anlamıyorum Afoş. Bu şekilde niye böyle davranıyorsun anlamıyorum.
İşte bir tane daha buldum.
Hı?
Bir tane daha mı varmış? Sen yapıştıkları çok mu seviyorsun?
Hı hı. Bunu tutar mısın?
Ne kadar çok? Tabii ki tutarım.
Bunu sakın yeme.
Tamam. Arkadaşlarına da göstermek ister misin?
Vekil dedi.
Evde mi göstereceksin?
Hı hı.
Tamam.
Babaanne de göstereceğim.
Babaanne gide gidince göstereceğim, öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Babaanne de yapıştık yapayım mı?
Olur, yaparız.
Anne ya, babaanne de yapıştık yapayım mı?
Bu da yapışkanlı. Al.
Ona da bakabilir miyim?
Tamam, yeter bence bu kadar.
Anne, anne sana söylüyorum.
Efendim kızım.
Babaanne de yapıştık yapayım.
Evet yapalım. Hı hı, tabii.
Tamam anne, babaanne diyeyim. Babaanne üzüldüğü için diyeyim ona.
<laughs> Babaannen üzülüyor muymuş?
Neden üz- Peki sen
Hı hı.
Neden üzülüyor mu?
niye babaanneyi üzüyorsun? Çok ayıp değil mi?
Neden üzülüyor ki babaanne?
Afoş. Hmm, başka başka başka. Evet, Afoş'un kitapçıklarını böyle alıyoruz arkadaşlar. Bugün Afoş kendini hem cips aldı hem de yapıştıklar
Şimdi onu da mı ayıracağız?
Bundan al.
alıyor. Şu an annesi beğeniyor. Bir bakabilir miyim hangi yapıştıklar onlar? Ama göster bak, babaanne de üzülür, biz de üzülürüz, arkadaşlar da üzülür. Bak ya. Bak ya. Afoş Hanım yine bugün gününde. Ağlama, neden ağlıyorsun? Aa, Nino'ya.
Bunu tutamışsın.
Arkadaşlar bu Nino'ya kitabını Afoş'la beraber boyayacağız. Değil mi?
Ne?
Senle beraber boyayacağız. O boyama kitabı. Değil mi?
Hayır, bu yapıştı.
Yapıştık değil, yapıştık diğerleri.
Anne, bunu da ayırayım.
Diğerlerini yapıştık olarak kullanacağız. Aa, süper.
Onu da ayırayım.
Al bakalım. Hadi yeter bu kadar.
Bakayım, o da son ikiymiş Afoş. Tamam, gel buraya da bakalım.
Sepetimizi ayırayım mı?
Sepetimiz yok.
Dur ben alayım. Basma.
Hadi gel, abiler geliyor oradan. Afoş. Gel. Gel buradan yürü. Hadi gel onları kasadan geçir bakalım abiye de ki abicim bana bunları verir misin? O anlaştık mı?
Anne.
Hadi. Hadi geç. Gel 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 buraya gel buraya gel. Buradan gel. Buradan istediğin bir şey var mı? Bir şey istiyor musun?
Su. Su istiyorum.
Annesi suyu nerede?
Suluğun çantada kaldı. Arabada gidince içelim, olur mu?
La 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 la.
Bundan içmek ister misin?
Aferin. Afra ne kadar da güzel bir su içiyorsun öyle.
Gel. Gel bakalım anne, bakalım başka neler bakıyor. Afoş Hanım, Afoş Hanım.
Şimdi bıyıklıyım, benim de bıyıklıyım.
Ne?
Benim de benim bıyıklıyım, benim de bıyıklıyım.
Senin bıyıklıyım, benim bıyıklıyım. Evet arkadaşlar, Afoş Hanım'la beraber şu anda alışverişimizin sonuna geliyoruz.
Çikolata alalım mı tabii?
Çikolatayı alalım tabii ki. Bekle dur, anneyi bekleyelim. Gel gel buraya gel. Ama anne gelmeden mi gidelim? Hadi gel. <laughs> Öyle yapma bak, çok çirkin oluyorsun. Çirkin.
Ne oldu?
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Afoş yapıştıklarını eline aldı. Onları çok sevdiği için sizlerle birlikte, evet bir tane de çorap bak gö- göstereyim.
Benim, benim. Alamazsın bu işi. Benim. Benim. Hı. Ondan var da.
Aa, onu da biliyor var olduğunu.
Evet, bunlar var. Büyük ama. Olsun, bir tane daha alalım. Bunlar güzel.
Hı.
O değil.
Bun.
E, elinde ya anneciğim ondan. Ondan elinde aldım. Al. Sen de bunu al.
Hadi bakalım.
Hepsini ben istiyorum bunu.
Hepsini sen istiyorsun. Evet arkadaşlar, alışverişimizin sonuna geldik. Şimdi Afoş Hanım kasaya koyacak aldıklarımızı. Daha sonrasında olayı bitireceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Görüşmek üzere.